Merhabalar, Pi Eksen Özel Öğretim Kursu'na hoş geldiniz. Ben Tuğba Satılmış, Pi Eksen Özel Öğretim Kursu Kurum Müdürü görevi yapmaktayım. Yaklaşık olarak 2 yıldır bu kurumun içerisinde yer alıyorum ve bu kurumda olmaktan son derece mutluluk duyuyorum ve huzurluyum. Kısaca size kurumumuzun amaçlarından, misyonumuzdan bahsetmek istiyorum. Ülkemize ve insanlığa yararlı, sosyal sorumluluk bilinci yüksek, manevi ve etik değerlere sahip, düşünmeyi ve öğrenmeyi öğrenmiş, yaratıcı, bağımsız ve eleştirel düşünen, uluslararası mesleki yeniliklere ve niteliklere sahip, geleceğin lider bireylerini yetiştirerek üniversite programlarına yerleştirmeyi hedef alıyoruz ve sizi de Pi Eksen ailesi arasında görmek istiyoruz. Sağlıklı günler dilerim. Teşekkür ederim.